Herkese selam arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy'nin altıncı bölümüne karşınızdayız. Ee, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Ee, videoya geçmeden önce videoya like atmanızı, kanala abone olmanızı, bir de bildirimleri açmanızı istiyorum. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, dünkü bölümde hatırlarsanız şey yapmıştık, iki tane ülkeyi özgür kılmıştık. Bu arada bu bölüm neden bu kadar çabuk geldi? Niye? Neden? Nasıl? Ee, arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Hani bu kanalın en uzun serilerinden biri olmuş oldu Stick War Legacy. Bu arada karşıda ne var bakın. Evet. Bu oyundan sonra, yani bu bölümden sonra karşımıza artık, daha doğrusu takımımıza artık dev geliyor. Hemen base'e çekelim şunları. Evet, beş yüz otuz var. Çok güzel. İnşallah kaydı çok uzatmam arkadaşlar. Sonra hani sıkıntı çıkıyor, kayıt kendi kendine e, duruyor falan. Bu arada arkadaşlar hani bugün finali verebilirim. Ama sezon finali değil, normal final. Finali verebilirim bugün. Şimdi üzülenleriniz olacak. Niye falan. Açık açık söyleyeyim arkadaşlar, hani kanalın en uzun serilerinden biri oldu. Güzel bir seri ama sıktı ya. Ya ben sıkıldım. Ee, bu, bu akşama kadar finali vermiş olurum büyük ihtimal. Öğlen saat ikide falan bir daha çekebilirim. Şimdi evet. Dev bir daha geliyor. Hadi be abi, dev çok güçlü. Defansa geçin, bana biraz para toplayın. Ki hemen şey basalım. Ee, Spirit, Spiriton basalım. Bu arada şey yapacağım. Hemen şöyle arkaya geçeyim. Hadi abi hızlı olun. Elimden geldiğince çok kaydı uzatmayacağım. Bu arada şunlardan birini neden ben kullanmıyorum? Çalışın aslanlarım. Çalışın. Çalışın. Çalışın aslanlarım, çalışın. Bana para getirin. Evet, kafayı yedim iyice.
Hadi be, şaka mısın abi? bin iki yüze bir tane daha şey çağırdım. Şimdi bir tane de şey çağırdım. Geldi. Hazır mıyız? Hazırız. İstediğiniz kadar dev yollayın reis. Biz buradayız. Bu arada e, bu bölümden önce bir kayıt daha çekmiştim. Tam, e, fakat kayıt kendi kendine durmuştu. İlginç bir şekilde kendi kendine durmuştu. Ee, o yüzden sinirim bozuldu. Geldim bir daha aynı bölümü tekrar oynuyorum. Abi sıkıcı ya. Şimdi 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 şimdi. Ee, okçularımız geldiğine göre ee, şey okçularımız geldiğine göre hazırız. Sonra bir tane daha Magical çağıracağım. Çağırdım gitti. Ee, üç tane de Sparta basacağım. Bu arada çok fazla konuştuğumu fark ediyorsunuzdur belki. Ee, arkadan ki arkadan çıkan sesleri duymayın diye. Hani e, telefon konuşmaları falan yapıyor annem. Duymayın diye yapıyorum. Şimdi bastım arkadaşlar bir tane daha. Hadi be, para yetmiyor. Bir tane daha bastım. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bir tane daha Magical çağıracağım. üç tane Magical yeter de artar bize. Ee, bu arada dakikasına da, dakikası dakikasına dikkat ediyorum. Ee, o beş dakika olmuş. Bakalım bu bölümü çarçabuk bitirebilirsek. Ee, yani bu No Man's Land ülkesinde çarçabuk bitirebilirsek diğer bölüme de geçeriz. Ee, fakat şöyle söyleyeyim. Hani bence kayıt uzadığı için kapanır kendi kendine. O yüzden bence hiç kurcaştırmaya gerek yok. O yüzden ee, şimdi bir okçu birliği daha bastım.
bin iki yüz gelsin, bir tane daha okçu birliği basacağım. Sonra üç tane de asker basacağım. Gelsin, onlar da gelsinler. Saldırıya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi. Tamam. İkinci okçu ekibinden sonra da bastık. Ee, şimdi e, askerler gelsin. Saldırıya gideceğiz. Ee, şimdi. Evet, bence böyle bir orduyla alma şansımız yüksek. Gelin abi. Gelin abi, gelin abi. Tamam, herkes geldiğine göre ne diyoruz beyler? Seri atak. Hiç askerlerimi hiç geri çekmeyeceğim. Alırlar çünkü rahatça al- almaları gerekiyor yani. Özellikle de hani yanma etkisi veriyorlar ya. Bak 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 bak. Nasıl vuruyorlar bak. Evet. Dört tane de yalan ettiler bir kere de. Çok güzel. Hadi. Madenciler de kaçıyor. Hadi. Hadi beyler, yalan edersiniz. Siz onları yalan edersiniz. Bunlar size ne ki? Hadi öldürün. Bu kadar. Güzel. Şimdi. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümde buraya kadardı. Ee, diğer bölüm yani öğlen, <laughs> öğlen çekeceğim bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dolunayla kalın. Hoşça kalın.